Sadece bu iş bana kalırsa benim de çok fazla böyle oyuncu gitsin diye bir derdim yok. Çünkü Ahmet bu ülkenin en iyi stoperi. En iyi bir iki stoperinden birisi. Ahmet'i alan antrenör ve takım için büyük bir avantaj. Ben de böyle bir avantajımı tabii ki kaybetmek istemem. Ama bir de bu kulübün mali yapısı var, dengeleri var. Ee, bu kulübün nasıl ayakta durduğunu da en iyi bilenlerden biriyim. Bu kulüp e, dolayısıyla kulüp menfaatleri doğrultusunda ve Ahmet'in menfaatleri doğrultusunda bir şey olacaksa
İnşallah imzayı atacağız. Ee, çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Ee, istediğim, hayal ettiğim yerdeyim. Elimden geleni yapacağımı, e, yapacağımın sözünü veriyorum. İnşallah güzel başarılara imza atarız. Ee, Allah mahcup etmesin. Her iki tarafa da hayırlı olsun inşallah.
Halis Özkahya kullan dedi. Sneijder orta arka bölüme geldi. Kafa vuruşu, top ağlara gitti, gol. Ahmet Çalık top ağlara gönderdi. üç sıfır oldu elli yedinci dakika. Sneijder'den arkaya çok etkili bir orta. Ahmet Çalık vurdu kafayı, top ağlara gönderdi. Milli takım formasıyla bir gol atmıştı Ahmet Çalık.
İşte Galatasaray formasıyla da ilk lig golüyle buluştu galiba.
Ahmet Sneijder'in ortasında Ahmet Çalık vurdu kafayı. Harun çabası yetersiz, top ağlarda. Fark üçe çıkıyor.
Bursaspor bütün takımla beraber e, defans yapmasına rağmen e, Ahmet çok rahat bir vuruş yaptı. Çok.
Emre Çolak bu kez arka direğe doğru kafa ve gol geliyor. Ahmet Çalık, Ahmet'in golü. Ahmet de bu kez tıpkı Emre Mor gibi A milli takım formasıyla golle buluşuyor sevgili izleyiciler. İlklerin gecesi doksan dört yıllık tarihinde A milli futbol takımımız ilk kez Eskişehir'de bir milli maça çıkıyor. Emre Mor A milli takım forması altında ilk kez golle buluşuyor. Ona nazire yaparcasına Ahmet Çalık da sekizinci A milli takım forması giydiği maçta ilk golünü böyle atıyor. İşte Ahmet bu köşe vuruşunda rakip ceza alanı içinde stoperlerimiz.
beş numara Çalık! Çalık! Çalık!
Çocukluk aşkı Galatasaray'ın gönlündeki yeriyle, alın teriyle çalıştı, koştu. Ahmet Çalık.
Maalesef acı bir kaza haberiyle devam edeceğiz. Konyasporlu Ahmet Çalık trafik kazasında hayatını kaybetti. Spor Toto Süper Lig ekiplerinden Konyaspor'da forma giyen yirmi sekiz yaşındaki futbolcu Ahmet Çalık Ankara'da geçirdiği trafik kazasında yaşamını yitirdi. Kaza bugün saat dokuz sıralarında sabah Gölbaşı ilçesi Hacılar Mahallesi'nde meydana geldi.
Şu anda Ankara Niğde otoyolundayız. Ahmet Çalık yirmi yedi yaşında maalesef hayatını kaybetti ve görmüş olduğunuz gibi Ahmet Çalık'ın aracının bulunmuş olduğu noktadayız. Aslında burası Gölbaşı ilçesi Hacılar mevkii. Ankara'ya oldukça az bir zaman kalmıştı ki e, direksiyon hakimiyetini anladığımız kadarıyla Ahmet Çalık kaybetti ve görmüş olduğunuz gibi şu anda da ekiplerin burada çalışması, incelemesi devam ediyor. Sabah bir iki saat önce daha doğrusu bu kaza meydana geldi. Yaklaşık bir saat önce geride bırakmış olduğumuz saat diliminde bu kaza meydana geldi. Ve Konyaspor'un yirmi yedi yaşındaki stoper mevkiinde oynayan futbolcusu Ahmet Çalık maalesef hayatını kaybetti. Ee, kısa bir süre önce e, savcı buradaydı.
Açıkçası çok şey söyle, yani çok Ahmet'imin üstünde çok şey söyleyebilirim. Haftalarca, aylarca belki. Nasıl bir insan olduğunu, nasıl bir arkadaş, nasıl bir dost olduğunu. altıncı dakikada dediğiniz gibi onu andık. Onu andım daha doğrusu. Ama sadece bugün değil. O günden beri her tarafta Ahmet'imi görüyorum. Herkes tabii e, hani arkadaşıydı. Bizim orada Soner olsun, Barış, Musa. Ama benim Ahmet'imle bağım çok farklıydı. Ee, gözümü kapatsam onu görüyorum. Açsam onu görüyorum. Nerede, nereye gidersem, ne yaparsam Ahmet'imi görüyorum. Onun için o, ve kalbimde her zaman yaşayacak. Her zaman benim yanımda olacak. Ondan aldığım bir hatıra, kimsenin bilmediği bir hatırayı her tarafa gittiğimde beraber kendimle taşıyorum. Çok özledim onu. İnşallah mekanı cennet olmuştur.